Herkese tekrardan merhaba gençler, ben Tuna. Bugün sizinle ne yapacağız? Ben de bilmiyorum ne yapacağız. Yok, bu değil, bu değil. Şunu bir siler misin? Arkadaşım bunu siler misin? Arkadaşım bunu silebilir misin? Sene gidin lanet olası, şunu siler misin? Gençler, önceki videolarda biliyorum farklı bir kayıttaydım. Bu sefer farklı bir kayıt açacağım. Şunu tamam. Farklı bir kayıttaydım. Bu sefer farklı bir kayıt açacağım. Ne oldu lan buna? Ha, tıklamamışım ben de, bekliyorum anasını satayım. Şey oldu. Ben arkadaşlarla, pardon, bir tane kanalla dost kanal ilan ettik birbirimizi. Ben daha tabi yapmadım YouTube'da, kaç günden beri giremiyordum da. Onun için TeamSpeak'ten birbirimiz karşılıklı oynayacaktık. İşte ananı. Dur, kapat. Karşılıklı oynayacaktık. Adı ne olsun? Tamam. Karşılıklı oynayacaktık dediğim gibi. Bunun için bilmem kaç nokta sürümü gerekiyormuş. Ben 1.8 sürümünü oynuyordum Minecraft'ın. Adam bana 1.7.2 mi 1 nokta bilmem kaç 5 mi öyle bir şeydi. <clears throat> İşte on dedi. Ondan dolayı ben sildim 1.8'i 1000 dosyasını yeniden indirdim. Tabi silip yeniden indirince gidiyor. Lanet girsin, sesim geliyor mu lan? 1 dakika 42 saniye olmuş. İyi, güzel. Atsa. Kaç dakika olacak beyler? Bu 10 dakika olacak. Yani 11 dakika olacak. En iyisi ben bunu 11 dakika yapayım ki 12 dakika olsun. Neyse, ben bu videoda şeyden bahsedeceğim. Ben yeni bir program buldum. Kendim buldum. <laughs> Daha doğrusu önceden bulmuştum da ne işe yaradığını bilmiyordum. Geniş çaplı bir araştırma yaptım. Öğrendim. Programın ben size linkini aşağıda veririm. İsterseniz indirin, oynayın. İsterseniz sizi gençler, sizi bu ne lan? Şunu bir at. Oğlum bura her yer kalabalık ya. Çakmak var burada lan. Bakayım. Ha, orada. Dur, doğdum. Of, FPS ölüşlerde gençler. Lan ben bunu... Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam. Daha hala neden bana kasıyor gibi geldi size, öyle mi? Bakayım. Ya.
Niye kasıyorsun evladım? Bence Bandicam'den dolayı kasıyor. Çünkü Fraps'ta ben böyle bir şey yaşamıyordum. Neyse öbür videolarımı artık Fraps'ta çekerim. Bandicam bok. Tabi bana göre bok, kullananlar var. Şimdi ne yapacağız biz? Ben bu kasmayla oynayamam ki. Siksen oynayamam. Ben bu kasmayla. Telefonuna da bunun patch gelişini indirdim diyecektim, dur. Müzik geldi. Şu müziği oba. Normale çek. Invert mouse. O ne lan? FPS'i düşürdü lan, o neydi? Ha. Tamamen mouse'a göre hareket et diyor. Dur. Onu kapatayım ya, kötü oluyor. Of. Hiçbir şey de görünmüyor ki. Heh, gördüm. <clears throat> Ben neyden bahsedecektim lan? Unuttum. Neyse abi ya. Sonra bahsederim. Öbür videoda. Veya dur lan. Ben niye bu videoda bahsediyorum ki? Ben oyunu şey videosunu çekeyim. En iyisi. En iyisi en iyisi. Tanıtım. Çünkü ben burada yaparsam bunu, bu video az beğenmeme gelecek, ben biliyorum. Başka var mı? Yok. 13 tane olacak. Hop, suya mı girdik? Ben de senin Allah belanı versin. Lan 27 FPS ne lan? Telefonla şey oldu zaten. Ben de kendime de bir şey yapmam abi, bu ne ya? Allah Allah Allah, kaç oldu? 64 olmadı mı? 52 oldu. Uğurlu rakam. Crafting yapalım. Tamam, elimde crafting table'la gezeceğim.
Uhu, çok seksiyim. Kendime bakmak istiyorum. Steve dur. Lan Steve dur. Uhu, çok seksiyim. Her yere koyun dolu. O zaman bir kılıç yapalım, bunları avlayalım. Yatak yaparsak. Aa, kılıç tam tersiydi değil mi? Şöyle. Ula. Ne bakıyorsun oç? Kaçma lan kafir. Heh, yatak yapabilirim. Çık. Pis domuz. Seninle işim yoktur. Nasıldı lan? Şöyle miydi? Böyle. Ben bir güzel bir yere konayım da. Çık. Pis tavuk. Bugün pazar günü işte iki tane Minecraft videosu gelecek. Ben BlueStacks'ten bahsedecektim beyler. Onun ben zaten uygulamasının nasıl kullanılacağını da size gösteririm de. Şu kronometrenin şurada açık dursun. Çünkü her videoda kronometrenin sesi geliyor. Dı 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 diye bitti diye. Açık dursun ki ses gelmeden kapatayım. Hatta dur lan, ben Bandicam'ın kronometresini niye kullanmıyorum ki? Bakayım bakayım. 8 dakika olmuş. Sesim geliyor. Neyse. Ben BlueStacks'ten bahsedecektim size. Abi BlueStacks indiriyorsunuz. Kuruyorsunuz normal. Onun bir şeyi yok. Normal kurulum. Kurduktan sonra şey oluyor. BlueStacks programı Google Play Store'ya sizin bilgisayarınız tablet gibi tanıtıyor. İsterseniz bir göstereyim size, bende var. Bu. Bu tabi videonun ortasında açacak halim yok. Açmıyorum o yüzden.
Bunu ben çok önceden biliyordum da silmiştim, bir işe yaradığını sanmıyordum. Sonra bir arkadaşım yeniden gösterdi, dedi bu böyle oluyor böyle oluyor diye. Saçma gelmişti bana biraz. Ona lan. Ufaktan tırsıyorum. Geziyoruz bakalım nereye kadar geleceğiz. Bakalım bakalım. Ağzım kurudu lan, bir su içeyim. Ramazan ayındayız ama ben oruç tutmuyorum. Niye tutmuyorum? Sorun bakalım. Niye tutmuyorsun? Hemen de sordunuz anasını satayım. Bu ne şekilde bir şeymiş ki lan böyle. Kaç oldu? Tamam, iyi güzel. Hop, ben buraya kurulurum hacı. Ben şuraya kurulurum. <clears throat> Kralım diye kendini kandırıyor. Hop, ben buraya demir atacağım, dur. Bedim alim koyayım. Koydum mu? Crafting table'ımı da koyayım. Aç bunu. Şu elimdekini al. Bir sandık baba. Baba bir sandık. Aha Mersin plakası. Oturduğum şehrin plakası kadar odunum kaldı. Harcamayacağım. <laughs> Çok zeki. Tamam. Dur lan dur, ben hepsini niye verdim? Oha, chest niye siyahlaştı lan? Çok güzel bir şey yapacağım şimdi, bak bak bak. İyi seyredeyim. Şunu bir elime alayım. Nasıldı? Dur, sticks yapalım. Panda sticks. Öyle bir aralar dondurma vardı. Hala vardır da. Kapat. Oo, tamam. Kaç dakika oldu? Beyler bu videonun da sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve lütfen beğenmeyi unutmayın.